Resmi olmayan verilere göre MESEM bünyesinde dört yüz binden fazla öğrenci eğitim görüyor. iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi beş yılları arasında MESEM'de eğitim gören on yedi öğrenci feci şekilde can verdi. Bunlardan biri de Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde yaşayan on beş yaşındaki Muhammed Kendirci. Kendirci eğitim gördüğü sırada kalfası tarafından makatına hava basılması sonrası yaşamını yitirdi.
Hastaneye gittim, ne göreyim? Oğlum davul gibi şişmiş. Her yer kusuntu içinde. Baba in, iniyorum e, yavrucağım. Baba acıyor, baba acıyor, baba acıyor. Babam, oğlum dedim, ne oldu sana? Kim yaptı sana bunu? Dedi baba acıyor. Ben de kıymadım. Kendisine fazla söylemedim. Orada pantolonu beraberine ben çıkarmalarına yardım ettim. Filme götürdük, filmini çektirdik. Ondan sonra pantolonu kayboldu. Pantolonda herhangi bir şey alamadık. Pantolonu sonra duyduk ki dedi çöpe atmışlar. Yani bir adli vakada bir pantolonun, bir düğmenin ne kadar önemli olduğunu bilmiyorlar mı? Tutup benim çocuğumun pantolonunu çöp, çöpe atıyorlar. Yavrucağıma ne diyeyim? Yavrucağım dedi baba canım muz istiyor. Dedi canım mandalina istiyor. Oradaki görevliye rica ettim. Ya dedi hemen getireyim, hemen bir dudağına sürelim, bir teselli düşsün çocuğumun. Çocuğum bir mandalina veremedim kendisine. Bir muz veremedim kendisine. Verin bunu bana, acısını nasıl anlatamıyorum. Anlatamıyorum.
Peki Türkiye gündeminde yer edinen bu acı tablo bir iş kazası mı, bir cinayet mi? Uzmanlar anlatıyor.
Biz bunu bir iş kazası olarak değil, bir cinayet olarak değerlendiriyoruz.
Aslında birden fazla kişinin işbirliğiyle öldürüldüğünü kabul etmek istemiyoruz.
Bu çağda bu kadar iş cinayeti, niye iş cinayeti diyorum? Taksirli bir e, iş kazasından bahsedebilmek için bütün önlemlerin alınması, ancak bilinemeyen belirsizliklerin olması durumunda vefat gerçekleştiğinde taksir deriz.
Buna, biz buna bir iş kazası diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Buna sıradan bir iş kazası demek, insan hayatını, bu genç kardeşlerimizi, canlarını, ailelerini hiçe saymak demektir.
Konya'da yaşayan on altı yaşındaki Eren Dağ, MESEM'de eğitim gördüğü sırada elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetti. on beş yaşındaki lise öğrencisi Erol Can Yavuz ise MESEM bünyesinde staj yaptığı mobilya fabrikasında sunta kalıplarının altında kalarak yaşamını yitirdi. Türkiye'nin farklı illerinden eğitim gören öğrenciler acı şekilde can verirken akıllara şu soru geliyor. Denetimler yeterli mi?
Konuştuğumuz çocukların Lise öğrencilerinin birçoğundan şunu duyduk. Hiçbir denetim yok. Hiçbir denetime tabi değiller. Koordinatör öğretmen diye bir şey var yasada ama bu koordinatör öğretmenler gidip fabrikaları denetlemiyorlar. Denetlemeye gidenler de çocuklara sordukları soruları patronların yanında soruyorlar. Yani patronun yanında çocuğu kenara çekiyor ve diyor ki <laughs> var mı burayla ilgili bir soru?
E, MESEM'li e, öğrencilerin ağır koşullarda e, anayasal ellinci maddesine aykırı bir biçimde denetim zafiyetinden, denetim eksikliklerinden kaynaklı ölümler sıkça gündeme geliyor ve maalesef sayı noktasında da bu MESEM'li genç kardeşlerimiz, genç öğrencilerimizin ölümünün perde arkasına baktığımız zaman bir denetim eksikliğini çok açık görüyoruz.
Bizim hem arkadaşlarımızdan hem öğretmen camiasından hem sendikamızın üyelerinden MESEM'lerde öğretmen olan arkadaşlarımız da var. Aldığımız bilgilere göre yeterince izlenme olmuyor.
Devletin o çocukların sosyal güvenliğini, iş sağlığı ve güvenliğini, moral değerlerini ve bulundukları koşulları takip etmek görevi var.
MESEM'e gönderilen her çocuğun sorumluluğunun başta Milli Eğitim'de, ondan sonra gönderildiği o sanayi bölgesi ya da hizmet bölgesi neresiyse o bölgedeki sorumlu kişilerde, müdürlerde, patronlarda, e, fabrika sahiplerinde olduğunu biliyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerinin bir sorumluluğu söz konusu. Tabii ki aynı zamanda MESEM'li öğrencilerin çalıştıkları iş kollarındaki işverenlerin de bir sorumlulukları söz konusu.
Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı ve, ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından takip edilmesi, iş, iş yerlerinde takip edilmesi, aile ortamlarının takip edilmesi gerekiyor.
Hayatını kaybeden Eren Dağ'ın babası Murat da yargı sürecinde neden hiç kamu görevlileri yargılanmıyor diyerek hafızalarda derin iz bırakmıştı.
Konya'da yaşamını yitiren MESEM öğrencisinin babasının bir sözü vardı. E, kendisi şunu söylüyor, dedi ki hani benim çocuğum e, burada, bu fabrikada hayatını kaybetti. Neden hiç kamu görevlisi yargılanmıyor?
Evet, Murat Bey'in söylemleri.
Haliyle aslında çok çok önemli bir cümle. Neden hiç kamu görevlisi yargılanmıyor? Yani bir çocuk hayatını kaybetti ve bu çocuğu oraya emanet eden ailesi değil aslında. O çocuğu oraya emanet eden şey Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendisi.
Maden sahalarında bu işin sorumluluğunu orada asgari ücretten bir tık fazla e, ücret alan genç bir mühendisin üzerine yıkıyoruz. Bu sorumlulukları gerçek manadaki sorumlulara yıkamıyoruz. O kazalarda bakın otel yangını oluyor, Turizm Bakanlığı'ndan yargılanan yok.
Maden kazası oluyor, orayı denetlemekle mükellef Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nden yargılanan kimse yok.
MESEM ölümlerinde kusursuz sorumluluk noktasında ve idarenin sorumluluğunu ortaya koyan bir yasal mevzuatın çok net bir şekilde düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
MESEM ölümlerindeki cezaların yetersizliğine dikkat çeken uzman isimler, ölümlerin önlenebilmesi için cezaların arttırılması gerektiğini düşünüyor.
Bir çocuk işçi ölümüyle ilgili bir davada bugüne kadar e, tam anlamıyla adalete erişildiğine en azından biz tanık olmadık. Ki bu bizim aslında kişisel tanıklığımız değil. Buradaki hukukçuların alandaki tecrübesi bu. Burada çocuğunu kaybeden ailelerin alandaki tecrübesi bu.
MESEM'li öğrencilerin ölümüyle alakalı konunun bu derece infial uyandırmasını doğuran ana husus, bu ölümler karşısında gerek alt işverenin gerekse de bunları buraya yönlendiren eğitim kurumlarının yetkililerinin aldıkları cezaların son derece kamuoyunu, vicdanını rahatsız edici cezalarla, e, cezasızlık algısının da oluşmasıyla kamuoyunda bu tip ölümlerden kaynaklı MESEM konusu gündeme geldi. MESEM konusu gündemde kalmaya devam ediyor.
Verilen cezalar size üç yıl denildiği zaman bu üç yıl yatacakmış gibi anlaşılabiliyor vatandaş tarafından. Oysa onu veren hakim biliyor. O e, şeyler affa uğruyor. İşte önümüzdeki hafta bir düzenlemeyle e, otuz bir Temmuz Covid düzenlemesi itibariyle geliyor ve affa uğradığında denetimli serbestlik vesaire çok e, sınırlı süreler e, bir ceza ile o çocuk öldüğüyle kalıyor.
Kimine göre iş kazası, kimine göre de cinayet. Peki ölümler nasıl önlenebilir? Ya da köklü çözüm ne olabilir?
MESEM'e yönelik çok e, somut bir şekilde somut öne, e, soru önergesi verdik. Genel geçer cevaplar aldık maalesef.
Başıboşluk var. Bir denetim mekanizmasında, koordinasyon mekanizmasında ciddi manada bir eksiklik var.
MESEM'ler şu anki pozisyonuyla tamamen kaldırılmalı. MESEM'ler dönüştürülerek pedagojik bir ortamda, sosyal devlet anlayışı içinde çocuk çocuklarımızın emeğini sömürülmeden çocuklarımız okul, okullarda bir meslek sahibi olarak toplum hayatına atılmalıdır diye düşünüyoruz.